Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda güzel kalça ve bir bacak serisi yapacağız. Burada özellikle iç bacakları çalıştırmaya özen göstereceğiz. Bildiğiniz gibi genetik faktörlere dayalı olarak kimimizin kalçalarında, kimilerinde iç bacaklarında bazen bazı fazlalıklar olabiliyor. Bunların hepsine çözüm var. Haydi bakalım mata. İlk önce sırt üstü uzanıyorum. Ellerim kalçamın yanında ve bacaklarım kalça mesafesinde açık. Nefes alıyorum ve nefes verirken kaldırıyorum kalçamı yukarı doğru. Nefes alıyorum, aşağı doğru indiriyorum kalçamı ve nefes verirken kalça yukarı. Al nefes aşağı ve ver nefes yukarı. Al nefes aşağı ve ver nefes yukarı. 2 8 daha yapalım ve ver nefes 4, al nefes ver 5, 6, 7, 8, bir 8 daha 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalça yukarıda kalsın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça kalçanı aşağı indir. Ve şimdi buradan gelelim bir dört ayak pozisyonuna. Ellerimiz tam omuzlarımızın altında, dizlerimiz de kalçamızın altında. Burada köpek ve eşek pozu yapacağız. Gösteriyorum hareketi. Bacağımı açıyorum yana doğru ve yavaşça kapatıyorum. Burada bacağımı az değil, gerçekten paralel bir noktaya kadar kaldırmaya çalışıyorum. Burada bakışlar iki elin arasında olacak. Ve 20 tane yapalım beraber. Ver nefes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 daha, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bacak yanda açık dursun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça dizini indir. Diğer tarafta yapacağız aynı hareketi. Hizamızı koruyoruz yine. Ve kaldır sol bacağı, ver nefes.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dizini indir. Burada şimdi donkey kick dediğimiz, yani eşek tepmesi hareketine geçeceğim. İlk önce hareketin biraz inceliklerini anlatmak istiyorum. Bacağımı yukarı doğru kaldırdım. Burada ayağım flex ve dizim aşağıda değil, tam kalça hizamda. Burada küçük küçük yukarı doğru küçük tekmeler atacağım. 20 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 daha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve indir dizini yere. Tekrardan koruyalım hizayı ve kaldır bu sefer sol bacağı. Ayağım flex, dizimin hizası kalça hizamda. Yukarı doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve indir dizini yere. <clears throat> Burada birkaç nefes dinle. Bir sonraki hareketi göstereceğim. Çok güzel bir iç bacak çalıştırma hareketi. Yine geliyorum. Dört ayak pozisyonuna. İlk önce bu hizadan sonra diğer taraftan göstereceğim. Ve bu sefer bacağımı yana doğru açıyorum. Burada dengeyi korumak için sağ bacağı yana açınca ellerimi biraz sola doğru yürütebilirim. Evet, şöyle de göstereyim hareketi. Ellerim önde, bacağım yana doğru açık. Çok güzel. Ellerimi çok hafif sola da yürütebilirim. Dengeyi bulmak için. Açtım bacağımı yana doğru ve kaldırdım bacağımı yukarı. Kalayım burada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. İndir kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir 8 daha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dizi çek ve indir. Ve burada biraz dinlen.
His zaten burada başlıyor bir yerden sonra. Oradaki his başladığı zaman bilin ki daha yağ yakma seviyesine yeni geliyoruz. Ama burada önemli olan sadece yağ yakmak değil, bacak kaslarımızın buradaki dayanıklılığını arttırmak. Şimdi tekrardan geldim dört ayağa, bu sefer ellerimi sağa doğru yürütüyorum. Ve sol bacağımı açtım yana doğru. Ve burada yukarı doğru kaldırdım. Önce kaldım orada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, indir kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8'den 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dizi bük ve yavaşça burada dinlen. Ve şimdi yanımıza doğru uzanalım. Sağ taraftan başlayalım. Sağ tarafımızın üzerine uzanıyoruz. Matımızın üzerinde bir çizgi bulduk. O çizginin üzerindeyiz. Çok güzel. Bacaklarımız üst üste. Burada kalçam geriye doğru düşmüyor. Sol elimden güç alıyorum. Nefesimle beraber kaldırıyorum bacağımı yukarı. Flex yapıyorum ve aşağı indiriyorum. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. 6 tane daha. 5, 4, 3, 2, 1. Aşağı indirdim ayağımı. Point yaptım. Alttaki ayağımı yanına getirdim. Ve ikisi beraber aktif bir şekilde yukarıda duruyorlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça aşağı indir. Şimdi ikisini beraber yukarı kaldırıp indireceğiz. Nefes verirken gösteriyorum. Al nefes. Al nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yukarıda kal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça indir bacağını. Şimdi diğer tarafa doğru geçelim.
Uzandım. Yine yan tarafıma doğru parmak uçlarım aktif, üst üste. Sağ elimden burada gücümü alıyorum. Kaldırıyorum bacağımı yukarı doğru flex ve point olarak yukarı kaldırıyorum. Flex olarak aşağı indiriyorum. Point, flex. 8 tane. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. İndirdim aşağı. Ayağımı point yaptım. İkisini beraber birleştirdim yukarıda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve aşağı yukarı şimdi. Ver nefes yukarıda. Son 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yukarıda kal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça indir bacaklarını.